Pakize.
Kadir.
İyi misin?
Ben iyiyim. Sen nasılsın?
İyi.
Kadir, benim yüzümden Sadakat Hanım'dan da tokat yedin.
He. Yedim. Aman canım. Ne olacak Sadakat Hanım işte. Ellerini kavuşturur, bir laf desen savuşturur. Yani sıkıntı yok. Kafana takma anlamında söylüyorum. Gene olsa gene yerim. Yani mesele sen olunca şey oluyor.
Teşekkür ederim.
Önemli değil. Yani sen sonuçta abimle Ali Hanım'ı sevdiğin için yaptın. Suçun yok ki.
Hı.
He.
O zaman ben sana bir akşam soğan dolması yapayım da ye.
He.
Hı.
De valla.
Vallahi.
<laughs>